İhtiyacı olabilir ama İsa bekar değil mi? Ona faydası olmaz. Bu kılıbıklar diploması, diplomayı da bastırdım. Üye olmak isteyenler hemen müracaat etsin. Genel başkan yardımcısı aranıyor. Önce bir kılıbıklar destanını bir okuyayım. Çünkü herkes bir parti kuruyor kardeşim. Önüne gelen parti kuruyor. Memleket paramparça olmuş. Fakir fukara kan ağlıyor. Hala bizimkiler parası çok olan partiyi kuruyor. Birbirine destek olma yok. Hep köstek. Onun için oldu olacak bir partide ben kurayım. Bu da Kılıbıklar Partisi. Dinleyin bakalım şiiri. Şimdi efendim, kiremidi kırık, bacası delik. Damı akıyorsa bizim partili. Elleri nasırlı, bileği çelik, kilim dokuyorsa bizim partili. Koltuğunda gazete düşmüşse yola, hedefine kadar hiç vermez mola. Parti binasına 100 metre kala rozet takıyorsa bizim partili. Herkes bilir korku vardır dayakta, kadınlar çay içer beyler ayakta. Hatun kazak örer kendi mutfakta, tabak yıkıyorsa bizim partili. Bazı erkeklerin boldur canımı, doğru derim akıtsalar kanımı. İşim vardır diye yenge hanımı fazla ekiyorsa bizim partili. Çalışanı tembellikten grevde, puan alamazlar hiçbir görevde. Hanımı çalışır kendisi evde çocuk bakıyorsa bizim partili. Tertemizdir toz kondurmaz hiç yere, tokat yese uymaz şeytana şere. Ömründe önünde bir önlük misafirlere yemek döküyorsa bizim partili. Efendim, damat iner gelin arabasından, yanına varılmaz gamla yasından, fazla yağ yakarak kaynanasından para çekiyorsa bizim partili. Şahballıyım, oy toplarız bayağı, cennette gül bitmiş yeriz dayağı, yeni ekmek yapmış eli ayağı hamur kokuyorsa bizim partili. Evet, şimdi huzurlarınızda Siirtli Özkan.